Merhaba arkadaşlar, Gönül Evime hoş geldiniz. Bugün size simli ipten çok güzel e, telefon çantası yapacağım. Zarf modeliyle yapacağım. Bu simli ip çok güzel, tok bir ip ve çok güzel duruyor. Kullanacağım tığ üç buçuk milimlik bir tığ ve böyle bir hazır çanta sapı, deri çanta sapı kullanacağım. Sihirli halkamızı yapıyoruz arkadaşlar. Ben daha önce videomda göstermiştim sihirli halkanın nasıl yapıldığını. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Halkamızı sıkıca kapatıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyoruz. Şimdi sık iğne yapacağız arkadaşlar ama bu farklı bir sık iğne olacak. Biliyorsunuz çok çeşitli örme teknikleri var sık iğnenin. Çevirdiğimde hemen zincire değil onun yanındakine batıyorum. Ve dış taraftan alıyorum ilmeği. Kapatıyorum. Aynı yere bir tane daha batıyorum. Yani hemen ilk başa iki tane sık iğne yapıyoruz. Aynı gözeneğe batıp da. Yanındakine bir tane batıyorum. iki oldu. Üçüncü sık iğneye de bir, iki, üç kere batıyorum. Tekrar devam ediyoruz. Buradakini tekrarlıyoruz. bir ve yanındakine de bir, iki kere batıyorum. Zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Buraya gene bir, iki kere batıyorum. Bu oluyor ki arkadaşlar yanlardan artırımımızı bir de tam ortadan artırımımızı yapıyoruz. Bu örneğin ismi zarf modeli arkadaşlar. Şimdi iki tane yaptım. Bir, iki tane daha tek yapıyorum. Çünkü her dönüşte birer tane buralardan artırmış oluyoruz. Sonra bir tane daha yapıyorum. Şimdi tam ortasına gelmiş oldum arkadaşlar. Buraya da ortasına nasıl anlayacağız? Tam buradan tam ortasına da bir, iki, üç tane artırıyorum. Şimdi bundan belki şaşırabilirsiniz ama hemen gözenek şöyle bakın. Şurası gözenek. Bir işaret de koyabilirsiniz ama hiç gerek yok. Sonra artık burada gene gözenek var. üç tane battığımızın geniş gözeneği var. Sonra devam ediyoruz. bir, iki, üç. Kaç tane ilmeğimiz olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sonra hemen buraya da geliyoruz. bir, iki tane yapıyoruz. on üç tane oldu. Gördüğünüz gibi adı üstünde zarf modelimiz hemen birkaç sırada bile şekillenmeye başladı. Zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Hemen zinciri değil, yanındakine gene iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra yanlara tek yapıyorum. Nereye kadar tek yapıyorum onu göstereceğim tekrar. Hemen bakın gözeneğin üstü. Buraya da üç tane yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hemen yan tarafına yapıyorum. Buraya iki tane arkadaşlar. Pardon. İki kere sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi çantamız harika oluşmaya başladı. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Bu işlemi istediğimiz genişliğe ulaşıncaya kadar devam ediyoruz. Önemli olan bu artırmalara çok dikkat etmek. Evet. Ortasına geldim gene. bir, iki ve üç artırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ortasındaki şekiller birbirini aynı sırada takip ediyor. Çok kolay. Şimdi sıra geldi tekleri yapmaya. En son sırada biraz dikkat etmek gerekiyor. İki tane burada yapıyorum. Zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Bir, iki tane artırma yapıyorum ve tekleri yapıyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, ben e, ölçümüzü, ölçümü kendime göre ayarlayıp e, artırmaları tamamladım. Şöyle göstereyim size. on beş santim oldu. Yani telefon çantası içinde çok çok rahat bir ölçü. Şimdi artık eksiltmelerimize geldi sıra. Şimdi bunu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Son artırımı yaptım. O meşhur zincirimizi çekiyoruz. Her dönüşlerde yaptığımız zincirimizi çekiyoruz. Dönüyorum. Şimdi bir yere iki tane batıp artırıyorduk. Şimdi batıyorum. Çekmeden ikincisine de batıyorum. Ve ikisini bir alıyorum. Eksiltmelerimizi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve bunları tek örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi çok kolay, çok pratik, çabucak örülen bir yöntem. Bu yöntem arkadaşlar. Tabii çok da güzel oluyor, şık oluyor. Büyük çantada yapabilirsiniz. Portföy, clutch çantada yapabilirsiniz. Bu artırımımızı devam ediyoruz arkadaşlar. Bunda bir değişiklik yok. Gene tam ortasına gelip şöyle çizgileri görüyorsunuz, delikleri, gözenekleri. üç tane yapıyorum. Sonra gene tek olarak yapmaya devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim. Aynı eksiltmeyi burada yapacağım. Şimdi bir buradan alıyorum. Bir de hemen arkasındakini alıp beraber zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Eksiltmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu alıyorum. Bir tane daha alıyorum. İkisini bir alıyorum. Sonra tek örmelere devam. Bakın hemen iki sırada bile dümdüz olmaya başladı burası.
Her işte olduğu gibi arkadaşlar biraz dikkat ettiğimizde hata yapmadan, vakit kaybetmeden yani çok kolay, çok çabuk bir şekilde örebiliriz. Tekrar en tepeye geldim. Gene artırımımı yapıyorum üç tane. Yine sıranın sonuna geldim. Aynı işlemi yapacağım. Pardon. Burada yanlış yaptım. Bir bu, bir de bu, iki, iki tane. İkisini de bir alacaktım. Biraz önce dediğim gibi odaklanmak şart. Evet. Gene aynı şekilde bir buradan, bir buradan. Evet. Devam ediyoruz. Gene tam tepesine geldim. üç tane artırımı yapıyorum ve devam ediyorum tek örmeye.
Sıranın sonuna gene geldim. Pardon, bir. Hala alışamadım ben de. Şimdi ikisini birden alıyorum. Zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Bir ve iki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık burası dümdüz olacak. Burası da aynı şekilde böyle olacak. Çanta boyutumuzun e, çünkü bu telefon çantası birazcık da geniş yaptım. Çok böyle dar yapmadım. E, çanta boyutumuzu telefonun iki katı öreceğim. Katlanacak çünkü. Öyle olacak. Ben tamamen bitirinceye kadar arkadaşlar, bunu örüp ayarlayıncaya kadar e, hani ayarlayayım, öyle geleyim arkadaşlar. Bitireyim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamı tamamladım. Birkaç eksiği var. Şöyle ördüm. Kaç santim olduğunu onu ölçeyim isterseniz önce. kırk bir santim arkadaşlar. Bitişe kadar kırk bir santim olmuş. Enine bakalım. yirmi iki santim olmuş. Şimdi arkadaşlar ben son sırasını normal sık iğne yaptım. Buraya kadar ve buradan buraya kadar böyle gene sık iğne yaptım bir sıra. Bitirmeden önce, tamamen eklemeden önce e, sık iğne yapmamız gerekiyor ki daha düzgün, e, güzel olsun. Çünkü görüyorsunuz buralar biraz farklı. Şimdi az bir kısım kaldı. Burayı da sık iğneyi tamamlayacağım. Sonra birleşmesini yapacağım artık. Çantamızı birleştireceğim. Şimdi şöyle buraya battığıma göre buraya batacağım.
Gördüğünüz gibi dümdüz, çok böyle marullanmadan eşit battığım için deliklere güzel oldu. Sadece arkadaşlar söyleyeyim, şu köşelerde dörder tane battım. Dönerken burası tam böyle köşeli olsun diye en köşeye ve buraya dört tane sık iğneyi aynı deliğe battım arkadaşlar. Onun haricinde normal bir sık iğne yaptım. Şimdi geldim böyle. Dur bakayım. Burası iç tarafı, burası dış tarafı. Çünkü şu görüntü önemli. Burası gördüğünüz gibi iç taraf. Şimdi düz olduğunu nasıl anlıyoruz? Bu delikler tam sırada, güzel. Burası tamam. Şöyle. Buraya da mıknatısla çıt çıt dikeceğim. Şöyle. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar, şu yanları birleştirmem lazım. Bunu da gene tığıyla yapacağım. Şimdi tam başlangıç köşe burası. Onu çekiyorum. Kapatıyorum. İlmek içinden geçiriyorum. Yani C C yapıyorum arkadaşlar. Tam karşısındakini alıyorum. Şöyle bakın, düzgün bir görüntü oluyor. İki taraftan da.
Aşırı sıkmayacağız. Aşırı bol da bırakmayacağız. Ne marul gibi olsun ne de gergin olsun. Normal bir ayarda çekeceğiz. Kolayca oluyor gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu çantamız. Evet, az kaldı. Bura tamam. Şimdi bunu kesip içeriden çekeceğim ve kaybedeceğim. Temiz bir iş olacak arkadaşlar. Şimdi onu keseyim. Yakmam gerekiyor ki hemen sökülüveriyor. Bunu iğneyle de yapabiliriz aslında. Tığıyla da. Şimdi sonrasında çıkmaması için bunu sağlamlaştırmamız lazım arkadaşlar. Yaptığımız iş temiz olsun, kullanışlı olsun.
Evet, burada düzgün oldu. Daha sonrasında burayı da birleştireceğim arkadaşlar. Çıt çıt da yapayım. En son artık çantanın sapı vesaire işi kalıyor. Ondan sonra tekrar görüşelim. Ben burayı dikeyim, çıt çıtını dikeyim, tekrar görüşelim. Evet sevgili arkadaşlar, çantamın iki tarafını da yaptım. Gördüğünüz gibi temiz, kibar, güzel bir e, kenarları oldu. Şöyle içinde göstereyim size. Telefonu rahatlıkla koyabiliriz. Sadece telefon değil, aslında mini bir çanta da oldu. Çok güzel, rahat e, çantamız oldu. Bunları da yaptım çıt çıtlarını. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi yapmam gereken hazır e, çanta sapı vardı. Omuz için bunu böyle açıyoruz. Böyle yapabiliyoruz. Ben şimdi çok açmayacağım. Ekranda daha rahat görünsün diye. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok şık, çok kolay. Ben bunu aşağı yukarı e, dört saat içinde yaptım arkadaşlar. Yani dediğim gibi ip çok ince değil ama sert bir ip, tok bir ip. O yüzden çok böyle çabuk güzel oldu. Gördüğünüz gibi çok böyle kaba saba değil, şahane, güzel, kullanışlı, mis gibi bir çanta oldu arkadaşlar. Telefonun cüzdanı bile rahat koyabilirsiniz içine. Şöyle çok güzel bir çanta oldu. Siz de denerseniz memnun kalırsınız diye umut ediyorum, umuyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar güzel e, videolarda, güzel çalışmalarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esen kalın.